Oh bak gördün mü, bal dök yala oldu.
Yeter Esma. Başım döndü zaten. Sanki sabahtan akşama kadar misafirim var. Sen temizledin, yine sen geleceksin.
Olsun. Temiz ve düzenli olmak çok iyi bir şeydir. Bana şans dile. Akşam Eylül'de doğum günü partisi hazırlayacağım. Sürpriz.
Eylül'e.
Evet. Neden?
Hoşlanacağını sanmıyorum. Eskiden hiç kutlamazdı da.
E biliyorum canım. Biliyorum bir kere de o gelecek ve doğum günümü kutlayalım diyecek. O güne kadar da ben <laughs> pes etmeyeceğim.
Bol şans. Ben de gelmek isterdim. Ama biraz zor.
Olsun. Seneye de birlikte kutlarız.
Seneye kadar Eylül'ü kimse kapıp kaçırmaz, geç kalmazsam yaparız.
Neyse neyse. Her yeri pırpıl yaptım. Şimdi gönül rahatlığıyla sürprizimi hazırlamak için mekana gidebilirim. Seni de çok iyi gördüm ayrıca. Kendine dikkat et, tamam mı? Bir yere kaybolma serseri yakışıklı.
Kaybolabilmek için önce kıpırdayabilmem gerek.
Kıpırdarsın ya. Kıpırdarsın.